5 adımda dışarıya çıkardı. Uyanık olmasına rağmen benim oğlum koridordan dışarıya çıkamadı. Ben adalet istiyorum. Adalet istiyorum.
Müştekilerden Süleyman Gün, karşı taraf gülüyor, bizi tahrik ediyor dediğinde hakimin verdiği cevap,
Sorunuzu dışarıda halledin.
çıkın dışarıda ne yapacaksanız yapın. Bunu söyleyen Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimi. Reddi hakim istiyoruz biz. Bu hakimi bu davada istemiyoruz.
Yani 5-10 saniye dayanabilseydi bina, belki çocuklarımız şu anda hayatta olacaktı. Bize yaşıyormuş gibi yapmamış olacaktı. Artık adalet gerçekten yerini bulsun istiyoruz. Mücadelemiz yerini bulsun istiyoruz. Adaletin bizim yanımızda olmasını istiyoruz.
Evlatlarının acısını yüreklerinde her saniye duyan müştekiler için, davaya müdahil olanların davasına ortak olmak için, katılmak için geldik. Davaya Bursa Barosu adına müdahale talebinde bulunduk ama mahkeme bizim müdahale talebimizi kabul etmedi. Sadece gözlemci olarak davaya katılmamıza karar verdi. Davada gözlemlediğimiz şu, davada hiçbir tutuklu sanık yok. Halbuki bunlar hakkında daha evvel bir kişi hakkında kuvvetli suç şüphesiyle tutukluluk kararı verilmiş ama daha sonra bu serbest bırakılmış. Diğer sanıkların hiçbiri hakkında da tutuklama kararı verilmemiş. Geçen celse savcılığın tutuklanmaları mütalasına rağmen bu mütalaya aykırı olarak tekrar tutuklanmadan yargılamaya devam edilmiş. Ancak gözlemlediğimiz şu ki birçok tanık geldi, savunma tarafının tanıklarıydı bunlar. Bizde oluşan ve katılanlarda da oluşan bir şüphe hali var. Bu tanıklar etkilendi mi, yönlendirildi mi diye. Sırf bu şüphenin oluşmaması için bile buradaki sanıkların tutuklu yargılanmaları gerekiyordu. Çünkü adalet bu şüpheyi kaldırmaz. Şüphe içinde bir adalet ve yargılamaları olmaz. Ve bu davaları sonuna kadar takip edeceğiz. Katılanların ve mağdur ailelerin yanındayız. Katılma talebimiz reddolunsa da bu davayı gözlemeye ve takip etmeye devam edeceğiz. Adalet yerini bulana kadar.